06 Zonguldak Giresun Yozgat 33. Siyah Passat. Araç çeşmeli ışıklarda durduruldu.
Şimdi plakanız otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Otoyolda durmadan ihbar ediliyor. Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Yani bu benim sorunum mu?
Ama tamam da bizim de
Ama ben size kartı
Benim sorunum mu?
sorunumuz, Allah
Bir de
gösterdiğim zaman
korusun bir saldırı olabilir.
uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeriye.
böyle mi? Böyle mi davranmak lazım?
Uzaklaş. Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Bir saniye.
Kim ihbar ediyor? Senin adın ne?
Bir saniye. Bir saniye.
Kim ihbar ediyor benim arabamı?
Ekipler PTS kayıtları düşmüş.
Ekibe tükürürüm ya, böyle terbiyesizlik olur.
Tamam, tamam.
Ne zaman Erdemli'ye gelsem bu pislikle uğraşıyorum ben.
Milletvekili aracı olarak çıkmıyor.
Bu benim sorunum mu?
Ama ben size kartı gösterdiğim zaman
Neden? Tamam, ben bir saniye.
Ver onu ver onu diyorsun ya.
Bir resmini çekin, ben amirime göstereceğim.
Terbiyesiz. Sen bana adını bir verir misin?
Çekin. Bir saniye hanımefendi.
Bana adını verir misin sen?
Hanımefendi bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an.
Şerefsize bak.
Küfür etmeyin, hakaret etmeyin lütfen.
Terörist muamelesi yapıyorsun ya.
Ben video kaydını alıyorum abi.
Kendileri bize hakaret ettiler. Artık terörist muamelesi yapıyorsunuz. Mesela şu an haber merkezi ihbar etmiş, anladık, aracı aldık. Hangi parti Mersin kendileri?
AK Parti Mersin.
AK Parti Mersin milletvekili.
Evet.
Ama yani bakın korumakla suçluyor.
Kimlik görebilir miyim?
Neyse, şubemizden de öğrenirsiniz.
Şubemizden öğrenmem.
Şubemizden öğrenirsiniz.
Kimlik göreceğim.
Şubemizden öğrenirsiniz.
Kimlik göreceğim. Hayır. Kimlik göreceğim.
Ne kimliği görmek istiyorsunuz?
Kimlik göreceğim.
Şöyle sağa yanaşın o zaman. Sağa yanaşın o zaman.
Çıkar kimliğini abi. Sağa yanaş diye bir şey yok. Çıkart kimliği abi.
Bir saniye.
Kimliği çıkart abi.
Tamam, şöyle sağa yanaşın o zaman. Tamam, şöyle sağa yanaşın o zaman, bekleyin gelin.
Sağa yanaş diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Tamam, müdürümü arayacağım.
Beni sağa çektin mi?
Müdürümü arayacağım, tamam.
Arabaya koştun değil mi?
Tamam, müdürümü arayacağım.
Kimliği görebilir miyim?
Müdürümü arayacağım.
Abi bak, sen benden kimlik görme hakkın varsa benim de senden kimlik isteme hakkım var.
Bir saniye, bir saniye. Tamam, müdürümü arayacağım.
Müdürünü arama diye bir şey yok.
Müdürümü arayacağım. Tamam, ben şöyle beklerim bak, uygun bir yere çekelim.
Bak ben senin kimliğini göreceğim ondan sonra.
Bak, uygun bir yere çekelim, ne yapacağım?
Ben senin kimliğini göreceğim abi.